Nihai Tüketici kanalından yepyeni bir video ile merhabalar arkadaşlar. Bu videomda sizlere Elgato markasına ait HD60 S Plus modelinin incelemesini gerçekleştireceğim. Öncelikle kutu içerisinde çok fazla değinecek bir şey yok arkadaşlar. Şöyle bir yakın kadrajdan da kutusunu göstereyim sizlere. Yani kutusunun içerisinden bir HDMI kablo çıkıyor. Bir tane de bir tarafı Type-C, öbür tarafı USB 3.0 olan bir ikinci kablomuz çıkıyor arkadaşlar. Bunun haricinde de tabii ki cihazın kendisi çıkıyor. Kullanım kitapçıkları vesaire. Konuyu çok uzatmaya gerek yok. Cihazın kendisi hemen hemen bir avuç büyüklüğünde arkadaşlar. Şu şekilde de göstereyim yakından. Evet. Marka arkadan bana ters bakınca şaşırdım. Şimdi arkadaşlar cihazımızı direkt hızlıca bir incelemesine geçelim. Sonra ben size bilgi olarak hani neyi nereye takıyoruz, nasıl bağlanıyor bunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle cihazımızın şu yüzünde arkadaşlar HDMI in, ses girişi ve bir tane de Type-C girişi mevcut. Sizlere daha önce de söylemiş olduğum gibi kutusundan bir tane HDMI kablo çıkıyor. Şimdi bu HDMI kabloyu nereden görüntüyü yayına verecekseniz bakın. Yani hangi görüntünün yayına gitmesini istiyorsanız buraya dikkat edelim. Nedir? Xbox, PlayStation işte veya bir bilgisayar. Bunun görüntüsünü yayına vermek istiyorsanız vereceğiniz, yani yayına yansıtacağınız görüntüyü in girişine HDMI bağlantısını yapıyorsunuz. Ben size bilgisayar tarafından anlatayım. Siz bunu istediğiniz gibi diğer konsollara da hayal edebilirsiniz. Sıkıntı yok yani. Şimdi ben ne yaptım? İçerisinden demiş olduğum gibi bir tane HDMI kablo çıktı. Bu HDMI kabloyu bu bilgisayardaki, ana bilgisayarımdaki oynamış olduğum oyunu yayına vermek istiyorum mesela. Bu HDMI kablonun bir ucunu ekran kartıma taktım. Diğer ucunu Elgato üzerindeki in portuna taktım arkadaşlar. Şu şekilde bağlantımı sağladım. Şimdi görüntü benim bilgisayarımdan, yani görüntüsünü yansıtmak istediğim bilgisayardan HDMI bağlantı kablo aracılığıyla Elgato'ya ulaştı. Şimdi geldik yayını verme kısmına. Bakın bu aynı şekilde konsol da olabilir. PlayStation 5 olsaydı PlayStation 5'inizin HDMI girişini kablonun bir ucunu takacaktınız. Diğer ucunu Elgato üzerindeki in portuna takacaktınız. Burada biraz karışıklıklar oluyor. Dikkat edelim lütfen. In, görüntünün girişini yaptığımız cihaza verdiğimiz yer arkadaşlar. Peki şimdi bunu yaptık. Type-C kabloyla ne yapacağız diyeceksiniz. Type-C kablo arkadaşlar yayını vereceğiniz bilgisayara ulaşacak olan kablo. Yayını nereden vereceksiniz? Mesela şimdi ben size çift bilgisayar gibi anlatayım. Bu benim ana bilgisayarım. Arkamda görmüş olduğunuz yayın bilgisayarı. Bu ana bilgisayardan görüntüyü vermek istiyorum. Ne yaptım? HDMI kablosunu ekran kartına taktım. Diğer ucunu da geldim Elgato'ya taktım ve görüntüyü Elgato'ya ulaştırdım. Şimdi ise Type-C kablosunu Elgato'ya takıp Şu şekilde. Diğer ucundaki USB 3.0 kabloyu, bunun bir ucu Type-C, öbür ucu USB 3.0. Diğer ucundaki USB 3.0 kabloyu ise yayın vereceğim bilgisayara takacağım. Bu kadar basit arkadaşlar. Bunu yayın vereceğim bilgisayara taktığım zaman o bilgisayarda direkt OBS'i açtığımda gerekli ayarları yapacağız. Bunu video yakalama aygıtı olarak görüyor. Video yakalama aygıtı olarak ekleyin. Çözünürlüğü değiştirmek istiyorsanız özel sekmesinden falan çözünürlüğü değiştirin. O kısımları sizi çok boğmak için anlatmayacağım. Yani görüntü olarak yansıtmayacağım sizlere. Alttan da işte ses aygıtını özel yapmak istiyorsanız dijital HD60 S Plus olarak da ses aygıtı çıkıyor. Bitti. Bundan sonrası siz OBS kullanıcılarının, eğer kullanan arkadaşlarımız varsa ayarlarına kalmış arkadaşlar. Şimdi bir de cihazın bu tarafında diyeceksiniz ki bir HDMI port daha var. Bu ne işe yarıyor? Bu da arkadaşlar ben bu şekilde düzenimi kurdum. Veya şöyle yaptım. Bunu ben oyun konsolundan görüntüyü aldım. Buradaki ekranda oynuyorum. Çünkü görüntüyü bir de buradan almam lazım. Görüntüyü buradan aldım. Buradaki ekranda oynuyorum mesela. Yayını da buraya verdim. Veya OBS'le oynuyorum. Bunu da buna taktım. Fark etmez. HDMI out kısmı, diyelim ki farklı bir monitörünüz daha var. Üçüncü veya ikinci bir monitör. Oraya bağlantı sağlarsanız şayet tüm bu yaptığınız düzenin dışarıdaki izleyicilere izlenen halini görürsünüz arkadaşlar. Yani canlı yayınınızı takip edebileceğiniz bir ekran daha oluşur. Ama bakın burada dikkat etmeniz gereken husus şu. Dışarıdakilerin gördüğü şekilde, yani chat'i falan takip etmek için başka ayarlarınızı OBS üzerinden yapmanız lazım. Onu söylemiyorum. Ben burada düzeneyi kurdum. Buradan oyunumu oynuyorum. Buradan yayınımı veriyorum. Üçüncü bir HDMI daha sahibim. HDMI out'a. Bunu da bir monitöre bağladım. Dışarıdaki izleyicilerin benden görüntü olarak ne aldıklarını, ses olarak ne aldıklarını görebilmemi sağlıyor. O monitörünüzde bir dahili hoparlör varsa veya bir şekilde bir hoparlör takabiliyorsunuz o monitöre mesela. HDMI hem sesi hem görüntüyü aktaracağı için bildiğiniz dışarıdan tabletinden, telefonundan, işte artık bilgisayarından veya televizyondan nereden izliyorsa takipçileriniz o anda, aboneleriniz, onların izledikleri görüntüyü, sesi alabileceksiniz. Yani canlı yayınınızın anlık olarak kontrolünü, yani gözünüze kontrolünü gerçekleştirebileceksiniz. Ama OBS üzeri tarafında siz zaten bu kabloyla bağlamış olduğunuz asıl artık ikinci bir bilgisayarsa veya ana bilgisayarsa buradan OBS tarafından yapacaksınız ayarlarınızı. Buradaki out kısmı sadece çıkış arkadaşlar. Şimdi ben mesela iki bilgisayar arasında görmüş olduğunuz gibi arkamdaki yayın, buradaki ana bilgisayarım. Ben mesela bu HDMI out'u takmıyorum. Takmak gibi bir mecburiyetiniz yok arkadaşlar. Ben işte buradaki yayın bilgisayarımdan bir de tarayıcıyı açarım. Misal konuşuyorum. Opera'yı açtım. Opera'dan YouTube'uma gittim veya Twitch'ime gittim. Canlı yayınımı kendi kendime izleyecek şekilde açtım.
Veya YouTube'a gittim. İşte YouTube Studio üzerinden açtım. Anlatabiliyor muyum? Veya OBS üzerinden zaten izliyorum. Ne gerek var? Mesajlarımı da oradan entegre ettim. Mesaj panelinden bana canlı yayın, canlı akış mesajları da geliyor. O zaman bunların hiçbirine gerek yok. O yüzden ben mesela HDMI out portunu kullanmayacağım. Üçüncü bir ekranı bağlamak gibi bir durumum söz konusu değil. Yayın bilgisayarımdan istediğim şekilde yayınımı takip edebiliyorum. Mesajlarımı takip edebiliyorum. İşte bu böyle hani ben anlık da izleyeyim, şuraya üçüncü bir monitör koyayım falan. Anlatabiliyor muyum? O aşamalarda size lazım. Yani çok da şart değil yani. Onu da söyleyeyim size. Ben şahsen kullanmıyorum. Şimdi arkadaşlar Elgato'yu neden tercih ettiğime de değinerek videomu sonlandıracağım. Birçok muadili kart kullandım. Denedim. Markaları sizlerle paylaşmayacağım. Etik olmaz. Ya sesi aktarmıyor, ya görüntüde yırtılmalar oluyor, ya FPS düşüyor, drop yiyor falan görüntü. Yahu neler neler yapıyorum, yok. İşlemcisinden RAM'ine her şeyini falan düşün ya. Ben bu düzeni ayarlamış bir insanım. Bir yayın yapmaya zaten müsait. Ama yok. Satıcısıyla iletişime geçiyorum, sesi aktarmıyor diyorum. Olur mu, nasıl aktarmıyor diyor. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken husus şu. Muadili markaların bazıları için konuşuyorum. Markaları söylemeyeceğim. Bir işte Nintendo Switch'ten, bir Xbox'tan, bir PlayStation'dan ses aktarabiliyor. Bunda sıkıntı yok. Ama iki bilgisayar arası birisini yayıncı bilgisayarı yapayım, birisini ana bilgisayar yapayım diyorsanız bunun bir OBS üzerinden yayın bilgisayarınızın sesi görebilmesi lazım. Yani ayarlardan, OBS'ten ses ayarı yaparken ya da işte video yakalama aygıtı olarak girip de altta özel bir ses aygıtı kullan dediğimizde ses birimini görebilmesi lazım. Bilgisayar tarafında işler değişiyor. HDMI kullanan diğer cihazlarımız oyun konsollarında direkt HDMI'dan sesi ve görüntüyü yansıtmaya hazır olduğu için sorun olmuyor arkadaşlar. Yani onu da yapabiliyorsunuz. Hiçbir problem yok. Ama öbür tarafta maalesef ses tanımıyor. Sesi veremiyoruz. FPS drop da yiyoruz. Bu da tamamen alacağınız cihazın kalitesine bağlı arkadaşlar. Bunları da sizinle paylaşayım. Tabii ki bütçe meselesidir. İkinci el alabilirsiniz, sıfır alabilirsiniz. Ben Amazon'dan şu anda Türkiye'deki satış fiyatının 3'te 1'inin de altında bir fiyat aldım. Bakın 3'te 1'inin de altında. Amazon'dan aldım. Amazon Germany'den geldi. Yani Amazon'un Almanya deposunda herhangi bir problemi de yok. Aktif olarak kullanıyorum. Zaten bu tamamen kullandıktan sonra size çektiğim bir video. Kutu içeriğine dediğim gibi değinebileceğim hiçbir şey yok. Kitapçıklar var. Bir HDMI kablo, bir de bir ucu USB 3.0, diğer ucu Type-C olan bağlantı kablomuz çıkıyor. USB 3.0 kısmında da dikkat etmeniz gereken şu arkadaşlar. Lütfen USB 2.0 porta takmayın. USB 3.0 portlarınız doluysa bir şekilde boşa çıkarın. Çünkü Elgato'nun bağlantısını USB 2.0'a verirseniz görüntünün daha OBS üzerinde bile FPS'inizin yavaş olduğunu en basitinden masa üstünde bir mouse'unuzu hareket ettirirken imlecin dalgalanmasından dahi anlayabilirsiniz. Bu yüzden arkadaşlar bu kısma dikkat edin. USB 3.0'dan yapıyorsunuz kesinlikle bağlantınızı. Bir püf noktada USB çoklayıcı kullanmayacaksınız arkadaşlar. Yani bu kesinlikle bilgisayarınıza mı takıyorsunuz? Anakartınızı USB 3.0 portuna takılacak. Bakın çoklayıcı kullanmayın. İsterseniz en iyi çoklayıcılardan kullanın, maalesef sıkıntılar yaşıyorsunuz. Masamın altına sabitlediğim benim TP-Link firmasına ait UH720 modeli adaptörlü USB 3.0 çoklayıcı var. Onda bile arkadaşlar ufak ufak sıkıntılar veriyor. Çünkü mantık şu. Zaten birçok muadilinde de söyledikleri gibi markalarda araya herhangi bir dönüştürücü veya çoklayıcı kablo kullanmayacaksınız. Bu dipnotu da burada ekliyorum arkadaşlar sizlere ki hataya düşmeyin, neden olmuyor demeyin. Onu artık kendiniz bir şekilde ayarlarsınız. Yani gerekirse diğer donanımları, aksesuarlarınızı USB çoklayıcıya takıp bir tane USB 3.0'ı boşa çıkartırsınız anakartınızın üzerinde ve sonuç daha iyi olacaktır. Daha yüksek olan USB 3.2 falan da varsa önceliğiniz de o olsun arkadaşlar. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.